Fil suresi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fil suresi de Mushaf'ta 105. sırada, inzal sırasına göre de, iniş sırasına göre de 19. sırada. Mekke'de inen surelerden birisi. 5 ayet-i kerimesi var Fil suresinin. Bu Fil suresi bizim namaz sureleri dediğimiz namaz surelerinin birincisi değerli arkadaşlar. İçinde fil geçtiği için Fil suresi denir. Konusu da Peygamber Efendimizin doğumundan 50 gün ya da işte 52 gün ya da 2 ay öncesinde ondan sonra Yemen valisi Ebrehe fillerle bir orduyu Mekke'nin dibine kadar getiriyor değerli arkadaşlar. Ondan bahseden bir sure. Surenin mealini okuyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı. Rabbin filin yanındakilere neyi nasıl yaptı görmedin mi? Onların planlarını boşa çıkarmadı mı? Onların üzerine pişkin tuğladan yapılmış taşlar yağdıran sürü sürü kuşlar salmadı mı? Sonuçta Allah onları yenilip çiğnenmiş ekine çevirdi. O zamanlar değerli arkadaşlar söylediğim tarihte Habeşistan Yemen'e hükmediyor. Yemen'e de bir vali atamış. Bu valinin ismi Ebrehe. Ebrehe San'a şehrinde, Yemen'in Sana, meşhur Sana şehrinde hacıları çekmek için Kabe'yi kıskanıyor. Hacılar hep Kabe'ye gidiyor ya. Oraya bir kilise yapıyor, bir tapınak yapıyor. Diyor ki işte insanlar buraya gelsinler, burada tapınsınlar, burada hac yapsınlar diye. Ama istediği revacı görmeyince, insanlar gitmeyince bu sefer kızıyor. Bir ordu topluyor, içinde filler de var. Büyük bir mamut adında büyük bir fil var. En önde o olmak üzere Mekke'ye yürüyor. Gönderdiği bir müfreze Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'in de develerinin olduğu 200 tane deveyi el koyuyor. Sonra Abdülmuttalip karşısına çıkıyorlar. Diyorlar ki ya bu develerimizi bırak. Sen niye aldın bunları? Diyor ki ben sizin develerinizle değil, ben Kabe ile ilgileniyorum. Abdülmuttalip de diyor ki biz Kabe ile ilgilenmiyoruz. Niye diyor? Çünkü diyor oranın sahibi var. Orayı o korur diyor. Yani Kabe'nin sahibi kim? Allah. Allah o Kabe'yi korur diyor. Biz onlarla ilgilenmiyoruz. Biz develerimizle ilgileniyoruz diyor. Yani böyle de aralarında bir hadise geçiyor. Ve daha ordu oradan uzaklaşmadan, Kabe'ye zarar verme noktasına gelmeden bunlar gece yatıyorlar. Sabahleyin kalktıkları zaman üzerlerine taş yağdı.
Pişmiş topraktan taşlar yağdırılıyor. Kim tarafından? Sürü sürü kuşlar tarafından. Burada ebabil deniyor. Ayette ebabil Arapçası geçiyor. Ebabil'in Türkçe manası sürü sürü kuşlar demek. Ama bunu tefsirciler diyor ki bu ebabil kuşudur diye böyle bir isim de vermiş. O olabilir, o da olabilir, o da olabilir. Bundan dolayı tefsircilerin söylediklerini hepsini söylüyoruz. Yani ebabil kuşları göndermedi mi manasına da alabiliriz bunu. Sürü sürü kuşlar manasına da alabiliriz bunu. Ve Peygamber Efendimiz bu olaya bizzat şahit olmamış. Ama ileriki yıllarda doğmadan 52 gün önce olmuş bunlar. Ya da işte 3 ay önce olmuş bu hadise. Peygamber Efendimiz ayet-i kerime görmedin mi diyor Peygamberimize ayet-i kerime görmedin mi diyor. Yani Peygamber Efendimiz işitmiş, olayı gayet iyi biliyor, görenlerden duymuş. Yani bir ona tasvir edilmiş hadise. Burada da Cenab-ı Hak tasvir ediyor. Peygamberimize böyle bir hitap ediyor. Görmedin mi? Sen şahit olmadın mı? Nasıl diyor Cenab-ı Hak Allah'ın Kabe'sine saldıran birilerine Cenab-ı Hak cezalandırdığını görmedin mi? Şimdi Mekkeli müşriklere bu olayı hatırlatarak diyor ki Kabe kutsal bir yer. Mekke kutsal bir yer. Bak buradan size bir peygamber gönderdim. O peygamberinize sahip çıkın diye aslında ondan sonra oradaki müşrikleri Cenab-ı Hak uyarıyor. Ve diyor ki oradaki hayvanlar, ordudaki hayvanlar ve ordudaki insanlar sanki haşerat tarafından yenmiş ekinlerle çevirdi gibi diyor. Yani böyle buğday tarlası biçilir, sonra patoza konur, patozdan işte buğdaya ayrılır, sonra samanı olur, sonra çöpü olur. Çöp dediğiniz buğdayın etrafındaki kapçıkları falandır. İşte aynı o kapçıklara çevirdiğimizi görmedim diyor. Ve Ebrehe bir tuzakla geliyor. Ondan sonra ama burada ayet-i kerimede Ebrehe'nin tuzağı Kabe'yi yıkmak. Ama bunun haricinde de anlıyoruz ki bu ayet-i kerimelerden Kabe'yi yıkma fikrinin dışında da Ebrehe'nin kafasında başka türlü fikirler varmış. Cenab-ı Hak onlardan bahsediyor ama biz bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Allahu alem. Ve bütün eski tefsirciler fil olayının bütünüyle bir mucize olduğunu ifade ederler. Yani Allah'ın evine saldıranın, Allah'ın dinine saldıranın mutlaka ondan sonra cezalandırılacağı ifade ediliyor tefsirciler tarafından. Ve Mekkelilerin bu düşmana, böyle bir düşmana karşı koyma imkanı yok. Dağlara çekilmişler. Hani şey bile vermiyorlar. Hani mücadele, savunma bile vermiyor Mekke halkı. Yani o kadar büyük bir ordu.
Burada taşlaşmış çamur, yani siccil kelimesi. Siccil, taşlaşmış çamur, yani fillerin üzerine atılan, ordunun üstüne atılan. Bir de bu işte az önce kapçık dedim ya, ekinin samanı, buğdayın kapçığı gibi. İşte o da asf kelimesi. Yani onlar yenilmiş, yani kurtçuklar, böcekler tarafından yenilmiş, sağa sola savrulmuş kırıntılar manasına gelir. Ve kuşların ağzından bunları fırlattıklarını ve askerlerin birçoğunun bunun tesiriyle öldüğü ifade edilir. Ebrehe de yaralanmış, yaralı haliyle Yemen'e geri dönüyor ve bir müddet sonra orada öldüğü ifade ediliyor değerli arkadaşlar. Ve o yıla, bu önemli bir yıl Mekke için, o yıla fil yılı denmiş. Onu bir milat olarak görmüş Mekkeliler ve başlangıç tarihi, bir tarihe bir başlangıç tarihi olarak görmüşler. Fil suresi ibret alınacak bir sure değerli arkadaşlar. Geçmişte, geçmiş tarihler, eski peygamberlerin başına gelenler var. İşte 200 yıl önce, 500 yıl önce, 1000 yıl önce. Ama Mekkeli müşrikler için Peygamberimizin 40 yaşında peygamberlik gelmiş. Onun 40 peygamberliğinden 40 yıl önceki bir hadiseyi Kur'an'da yaklaşık bu 45 yıl falan Fil suresinin gelmesinden bir 45 yıl önce falan ondan sonra bu hadise olmuş. Cenab-ı Hak o sureyi böyle Peygamber Efendimiz bizzat yaşamış gibi, görmüş gibi ondan sonra bu sureyi indiriyor ve Mekkeli müşrikleri uyarıyor. Diyor ki haddinizi aşmayın. Haddinizi aşarsanız başınıza neler geleceğini sizler bizzat şahitsiniz. İşte Ebrehe geldi. Başına gelenleri gördünüz. Kabe'ye, bu mukaddes şehre zarar vermek isteyenlerin başına gelecekler bunlardır. Mukaddes şehir Kabe, onlar Allah'ındır. Abdül Muttalib'in söylediği doğrudur. Kabe'nin sahibi Allah'tır diyor. Biz onlarla ilgilenmiyoruz diyor. Onu korur diyor ve dediği gibi çıkıyor. Sadakallahu lazim. Arkadaşlar hepinize hürmetlerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Katılan arkadaşlara hoş geldiniz diyorum dersimizi. Rabbim Kur'an'ı dinleyen, Kur'an'ı anlayan, Kur'an'ın hükümlerine göre amel eden, Kur'an'a göre iman eden kullarından bizleri eylesin. Rabbimizin rızasını erişen kullarından eylesin. Cennetine, cemaline kavuşturduğu kullarını eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.